Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Hero 4 oynuyoruz arkadaşlar, herhalde 4. bölüm olması gerekiyor. Aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı. Bu sefer palyaçoyla oynayalım. Palyaço. Of vallahi bugün uzun, gece uzun. Videolar gelecek bam bam. Şimdi en son burada kalmıştık. Bunu ben geçiyorum. Ya kaçıyor uzaylı moruk. Buradan gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Buradan sağıydı herhalde. Anam tekte öldük ya lan. Çok reklam çıkıyor arkadaşlar ya. Uf, oğlum tekte. Gerek yok. Mavi olunca bitiyor muydu lan? Ya hayır be. Çok zor burası ya. Hadi lan bir daha ittir. Helal. Tamam, turuncu da bıraktık. Hemen hızlı. Şuradan şöyle. Mert Pro YT'yi takip etmeyin arkadaşlar. Dolandırıcı. Puh. Yeniden doğduk. Çok zor ya. Uf, tekte arkadaşlar. Riske atma. Tertemiz. Uf, gördünüz mü arkadaşlar? Bu nasıl bir geçişti lan? Ve bitti. Buraya da geçtik. Geri geldim. Reklam çıkıp duruyor arkadaşlar. Bizim uzaylı moruk. Zombi. Ve bizim What gidin gülüm. Atlamadı lan. Ana değdi. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu bir. Bak burası kolay. Can harcamıyor. Geldi bizim şuna ya. Şuna nefret ediyorum. Şunu şurada tutacağım. Patla bakalım o zaman.
O zaman bekleyip yok, bu çok şey. Şöyle biraz ses açayım lan. Lan oğlum ses ses. Bay bay. Level 15 bitiyor arkadaşlar. Geldi. Oha. Garanti olsun diye tek de yapacağım. Yok, gerek yok. Öldürürüm ben, gel. Ne olmaz. Uf, ucundan kaçtı yemin ediyorum havasından. Oha çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bu aslan. Of, geldi lan arkadaşlar. Ve bizim gökkuşağı da bayağı uzun diyorum. Bakacağız. Tekte geçmeye çalışacağım. Atlarsak. İki tane. Evet arkadaşlar, geldim. Görmedim lan seni. Aa, küçük. İttirdi ya. Öldük ya. Ben burayı tekte geçerim ya.
Ya ittirme. Şundan sonra zıplamadı bak. Bak zıplamadı bak diye sinirleniyorum. İtme. Zıplamadı. Telefon düşüyordu. Geldim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 18'deyiz. Arkadaşlar çok zormuş ya lan. Ya seni öldürmeyeceğim. Sen gel bakayım. Arkadaşlar başlatmayı unutmuşum, yemin ederim. Geçtim ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmanız yeterli olur. Kendinize dikkat edin. Bay bay.